Vakit daralıyor çünkü giderek. Sayın Onur Bakır.
Evet, değerli hocam, teşekkür ediyorum. Değerli konuşmacılar, değerli katılımcılar, hepinizi Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii yalnızca bu panelin son konuşması değil, bugünün ve iki günlük çalışma meclisi etkinliğinin tümünün son konuşması olmak gibi bir talihsizlikle karşı karşıyayım. Hepiniz de çok yoruldunuz. Ben kronometremi de başlattım hocam. 15 dakikalık süreme riayet ederek sunumumu tamamlamaya çalışacağım. Dolayısıyla selamlama faslını çok uzun tutmayıp doğrudan başlığa geçiyorum. Ama şunu söylemem lazım. Sendikal alanda iki üstadımdan sonra da konuşma yapmak benim için de ayrıca zor. Evet, öncelikle küçük bir not düşelim. Dün bir tartışma konusu oldu. DİSK Genel Başkanı'nın konuşmasında işverenlerin kıdem tazminatını, iş gücü maliyetlerini, işten çıkarma maliyetlerini düşürmek amacıyla kıdem tazminatında değişiklik istediklerini söylemiştik. İtirazlar oldu. Öyle bir metin belge yok denildi. Bakınız belgesiyle getirdim. 2009 yılına ait bir belgedir bu. TİSK TÜSİAD TOBB'un ortak belgesidir. Ve burada açıkça işten çıkarmaları kolaylaştırmak ve işten çıkarmada maliyetleri düşürmek amacıyla kıdem tazminatında düzenleme yapılması talep edilmektedir. Bu notu düştükten sonra bir notta bundan önceki oturumdaki Talat Hocam'ın tebliğine ilişkin çok kısa bir not düşeceğim. Kendileri dediler ki iş müfettişleri kağıt üzerinden inceleme yapıyor. Ne yazık ki bu doğru bir bilgi değil. Biz doğrudan, ben Sosyalist Sendikası'nda görev yapıyorum. Doğrudan taşeron işleri örgütleyen bir sendika. İş müfettişleri muvazaa inceleme taleplerimiz üzerine görevlendirdiklerinde iş yerlerine geliyorlar. 2 gün, 3 gün süren, hatta bir hafta süren incelemeler yapıyorlar. Ardından son derece detaylı ve nitelikli raporlar hazırlıyorlar. Dolayısıyla bu bilginin de doğru olmadığını altını çizmek isterim. Kaldı ki kağıt üzerinden inceleme yapılacak olsa bile Türkiye'de şöyle alt işverenlik sözleşmeleri var. 150 temizlik işçisi ihalesi. Temizlik işi ihalesi değil, temizlik işçisi ihalesi. Kamu ihale kurumuna böyle ihaleye çıkıyorlar. Bu insan ticaretidir. Fransa hukukuna göre Fransız ceza kanunuyla hapis cezasıyla cezalandırılır. Ama bizde kamumuz insan ticareti yapar. Bu notu düştükten sonra sunumuma geçiyorum. Enis Bey zaten vurguladığı için bunu çok üzerinde durmaya gerek yok. Sayın Bakanımız bu belgenin girişine zaten bu toplantının amacının ne tartışma ne mutabakat olmadığını, amacın özel istihdam bürolarına geçici iş ilişkisi verilmesi yetkisine dair bir meşrulaştırma zemininin yakalanması olduğunu açıkça bu belgeye koymuştur. Bir düzenleme yapılması için demiştir. Tartışmak, görüş alışverişinde bulunmak, ortak nokta yakalamak, uzlaşma olursa meclise taşımak değil. Doğrudan meclise taşımak üzere bu etkinin yapıldığını söylemiştir. Biz de bugün niye buradayız DİSK olarak? Tarihe not düşmek için.
Hemen devam ediyorum. DİSK'in görüşü nedir? Hızlı geçmeye çalışacağım, çok pardon. DİSK, özel istihdam bürolarına geçici iş ilişkisi kurma yetkisi verilmesiyle çağdaş insan pazarlarının kurulmasının, insan emeğinin üzerinde bir başka sömürü kanalının yaratılmasının, işçilerin güvencesiz düşük ücretle insanlık dışı çalışma koşullarına ve iş sağlığı ve güvenliği önlemlerinden yoksun çalışma koşullarına mahkum edilmesinin olanağının yaratılması olarak değerlendirmektedir. Ve DİSK bu düzenlemeye şiddetle karşı çıkmaktadır ve bunu bir kırmızı çizgi olarak değerlendirmektedir. Dünyadan örnekler. Neden karşıyız? Hep istemezük diyoruz biz ya. Bakın işçi sendikaları ağzını açıyor. İstemeyiz, istemeyiz. Sayın işveren temsilcileri, isteriz dediğimizde veriyor musunuz? Daha iyi iş güvencesi istiyoruz diyoruz. Daha iyi bir sendikalar yasası istiyoruz diyoruz. Bunun taleplerimiz karşılanıyor mu? Hayır. Ama biz sanki sadece karşı çıkıyoruz. Aksine biz aynı zamanda istiyoruz, gerektiğinde de karşı çıkıyoruz. Dünyadan hızlı örneklere değineceğim. Alıntılarım nereden? Sevgili bakanlık uzmanlarımızın hazırladığı bu şahane rapordan. Özel istihdam bürolarına neden karşı olduğumuzu görmek istiyorsanız bu raporu okuyunuz. Başka bir nedene gerek yok. Ben başka bir kaynaktan hiç alıntı yapmayacağım. Doğrudan karşı olmamızın nedenini bu rapordan alıntılarla özetlemeye çalışacağım. Eşit muamele ilkesi benimsenmiştir. Büro işçilerine ayrım yapılamaz denilse de dünya örnekleri gösteriyor ki bu raporda var. Büro işçileri eşit muamele ilkesine rağmen ayrımcı bir şekilde daha kötü çalışma koşullarında çalıştırılmaktadır. Çalışma koşulları açıkça daha kötüdür ve büro işçilerinin çok büyük çoğunluğu işinden memnun değildir. İşte bu yüzden ülkemize bu sistemi sokmak istemiyoruz. Bu sistem derken özel istihdam bürolarına değil, özel istihdam bürolarına geçici iş ilişkisi kurma yetkisinin verilmesi. Devam edin, iş güvencesi. Raporda zaten yazıyor. Bu zaten bir güvencesiz istihdam biçimi. Biz zaten güvencesizliğe karşı çıkıyoruz. İşte bu yüzden buna karşıyız. Devam edelim. Ekonomik ve finansal krizlerde ilk işten çıkarılanlar tahmin edin kim? Büro işçileri. İLO'nun verisi 2008 Ekim ayı sonrasında 4 ila 6 ay arasında 100 bin ila 150 bin kişi arasında insan büro işçisi işten çıkarılmış. Ve çeşitli bilimsel çalışmalar gelir güvencesi sağlanmadan bu tip esnek istihdam modellerinin yaygınlaştırılmasının olumsuz etkilerini gözler önüne seriyor. Bütün bunlar nerede yaşanıyor? O hep örnek verdiğimiz batıda yaşanıyor. Devam edelim. İşçi sağlığı ve iş güvenliği.
Büro çalışanları en az bilgilendirilen grup. Hangi konuda? Riskler konusunda. Belçika, Fransa ve Hollanda'da yapılan çalışmalar gösteriyor ki bu işçiler daha fazla iş kazası geçiriyorlar. Belçika'da iki katından daha fazla, Fransa'da genel iş kazası endeksi 1.94, büro işçilerinde 6.10. Neden mi karşı çıkıyoruz? Ölmek istemediğimiz, meslek hastalığına yakalanmak istemediğimiz, sakat kalmak istemediğimiz için karşı çıkıyoruz. Devam edelim, ücret. Eşit ücret bakın. Bizim yasalarımız olacak, yasalara da yazacaklar. Eşit ücret yazacaklar, eşit muamele yazacaklar. İşçi sağlığı ve iş güvenliğinde eşit kurallar uygulanır diyecekler. Bakalım dünya uygulamasına, hep dünyaya referans veriyoruz ya. Buyurunuz. Emsal çalışanlar ile kıyaslandığında tüm dünyada büro işçilerinin aldığı ücret daha az. Ne kadar mı? Almanya %30 daha az. Ne kadar mı? Birleşik Krallık %32 daha az. Ne kadar mı? Kanada %40 daha az. Yine burada bu verilere ulaşabilirsiniz. Kaynak burası. Eşit muamele ilkesi ve eşit ücret prensibine rağmen o çağdaş dünyada yaşanan bunlardır. Sendikalaşma. Fransa'da %0.9, İtalya'da %1.4, Hollanda'da %7 ki en yüksek oran bu, Lüksemburg'da %5. Alın size özgür dünya. Bakın Ken Loach isimli ünlü bir yönetmen İngiltere'deki özel istihdam büroları gerçeğini bu filmle tüm dünyaya duyurdu. İngiltere'de bakın, İngiltere'de, Türkiye'de değil. Niye karşı çıkıyorsunuz? İşte bu özgür dünya. Peki, Türkiye'de ne olur değerli katılımcılar? Bir düşünün, ne olursunuz bir düşünün. İngiltere'de %40 daha az ücret veriyorlar büro işçilerine. Bizim memlekette ücret verirler mi? Ben o konuda bile tereddütteyim. İş kazası riski daha fazla. Ya biz Avrupa'da birinci, dünyada üçüncüyüz iş kazalarında. Meslek hastalıklarının tanısını koyamıyoruz. Özel istihdam bürolarında çalıştırılan işler ne olacak? Bütün memleketi Tuzla tersanelerine çevireceksiniz. İşte bu yüzden karşıyız. İş güvencesi. Ya zaten güvencemiz yok. Üzerine bir de bunu koyalım. Ne olur sonu? Diyeceksiniz ki yönerge koyarız, yasa, yönetmelik, kural, koşul koyar, önleriz. Niye istemezük diyorsunuz? Değil mi? O kadar koşullar koyduk, taşeron uygulamasını engelledik. İş yasasının ikinci maddesi var. Asıl işlerde taşeron çalıştırılamaz. Çalıştırılırsa diğer muvazza hallerinde işçiler başlangıçtan itibaren asıl işverenin işçisi sayılır. Bakın Sağlık Bakanlığı, kamu işçisi, bu arada kadrolu işçi demiyorum, işçinin kadrosu olmaz, memurun kadrosu olur. Kadrolu işçi sözcüğünü özellikle kullanıp kadro yok, çalıştıramıyoruz demeyin diyerek gelmeyin lütfen bize. Bu birinci sınıfta bunu söyleyen bir öğrenci dersten geçirmezler. Kamuda 4555 kamu işçisi var, 120 bin taşeron işçi var. Hani istisnaydı?
Dünyada böyle bir şey var mı? Taşeron kadronun 30 katı. İstisnası olması gereken 30 katı. Sosyalist Sendikası'nda görev yapıyorum ben. Üniversitelerdeki işleri örgütlüyoruz. Konya Selçuk Üniversitesi'nde 130 kamu, 2000 taşeron. Uludağ'da kamu 70, taşeron 2000. Bu örnekler devam ediyor. Bakın bu haberi özellikle koydum. Bizim birlikte katıldığımız bir toplantıda taşeronla ilgili Devlet Personel Başkan Yardımcısı gibi bir önemli ünvana sahip bir kişi öğretmenler ve doktorları kamudaki taşerondan çalıştırabiliriz dedi. Niye itimat etmiyorsunuz? Niye önceden hayır diyorsunuz? İşte bu insanlar bu ülkeyi yönettiği için biz nasıl itimat edelim? Söyleyin lütfen. Öğretmeni doktoru taşerondan çalıştırırım diyen Devlet Personel Başkanlığı İdaresi'nde başkan yardımcı görevini işgal eden biri varken nasıl çekinceli olmayalım? Aksini nasıl düşünelim? Mümkün değil. Devam ediyorum. Hep çekinceliyiz ya. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı çatısı altında yapıyoruz bu etkinliği. Bakanlığımıza da bu organizasyonun için teşekkür ediyoruz. Bakın, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın haberi dahi olmadan bu ülkede meclisten Türk Hava Yolları'na grev engellemek için grev yasağı getirildi. Biz bugün burada düzenleme yapalım, Çalışma Bakanlığı çatısı altında sosyal diyalog yapalım. Başkaları başka kanallardan, başka araçlarla gitsinler. Devam eden bir sözleşmede grev engellemek için grev yasağı getirsinler ve biz sonra sosyal diyaloğa, burada müzakereye güvenelim. Çocuk muyuz? Devam edelim. Ali Kemal Bey burada üzerine bir hafta çalışarak bir iş kolları yönetmeliği yaptık. Çok kavga ettik, çok hani sıkıntı yaşadık ama en azından asgari de olsa bir mutabakat sağladık. Dedik ki örgütlü iş yerlerindeki örgütlülüğe zarar vermeyeceğiz. İlkemiz budur dedik ve bunu gözettik. Çok da çaba gösterdik, bir yönetmelik çıkardık. Ondan sonra bir yönetmelik değişikliği olacak oldu. Bakanlığımız görüş sordu, görüş bildirdik, eyvallah. Sonra bir gün açıyoruz resmi gazeteyi. Bir bakıyoruz Türk Hava Yolları'ndaki araç bakım işleri bir anda Metal İş koluna verilmiş. Neden? Hani mutabakatımız vardı? Hani sosyal diyalog? Sordunuz mu, söylediniz mi? Neden? Hava İş Sendikası'nı zayıflatmak için, grev kırıcılığı yapmak için alın size yönetmelik değişikliği. Sonra da sosyal diyalogtan söz edelim. Devam ediyorum. İstihdama karşı mı çıkıyoruz? Özel istihdam büroları şart mı istihdam için? Başka alternatif yok mu? Ben bir dakika içinde bu ülkedeki işsizliği %2'ye düşüreceğimizi iddia ediyorum. Bir dakikada, bir dakikada. Bakın, OECD'de ortalama çalışma süresi tam zamanlar için 42,5 saat. AB ortalaması 41,8 saat tam zamanlı çalışanlar için. Türkiye 52,9 saat tam zamanlı çalışanlarda haftalık çalışma süresi. İş yasasında bir kural var biliyorsunuz. 45 saat çalışma süresi değerli iş hukukundan Bütün kitapların, makalelerinden yararlandığım bütün hocalarım da aynı şeyi söylüyor. 270 saatte yıllık fazla mesai sınırı var. Amacı hem işçinin sağlığını korumak hem istihdamı korumak. 270 saatten fazla mesai olmasın. 270'i bölün 52'ye 5,2 yapar. Yani bir işçinin bu ülkede maksimum fazla mesaiyle çalıştırılsa çalıştırılacağı süre 50,2 saattir. Bunu aşan çalışmalar yasaya aykırı istihdamı önleyen çalışmalardır. Son 25 yılın hikayesi burada. Bugün Türkiye'de her iki kişiden biri 50 saatten fazla çalışıyor. Her iki tam zamanlı çalışandan biri 50 saatten fazla çalışıyor. Küçük bir hesaplama yapalım bakın. 50-59 saat arası ortalama 5 saat fazla çalışsın. 2,5 milyon kişi var, 13 milyon fazla mesai eder. Fazla mesai değil, yasa dışı çalışma. 60-71 saatte ortalama 15 saat, 50'nin üzerine esas alıyorum. 50 sınır ya. Çarpıyorum, bu rakam 72 saatten fazla. Bu ülkede 1 milyon 250 bin kişi 72 saatten fazla çalışıyor. Esnek değiliz. Ya 75-80 saat çalışanlar var bu ülkede. Her 10 işçiden biri, bir buçuğu. Esnek değiliz. Değiliz canım, ne esneyiz? Ama işçilerin hepsi esniyor. Uyuyamıyorlar çünkü. Haftada 80 saat çalışıp uyuyamıyorlar çünkü. Bu hesaplamadan yılda 88 milyon saat 50 saati aşan fazla mesai çıkıyor. Bakın 45-50 saati de almadım. Çalışma saatlerini düşürelim de demedim. Yasaya uyalım, iş yasasına uyalım. Bunun sonucu ne olur değerli dinleyiciler? Bunu bölün 45'e, Türkiye'de bir günde 2 milyon kişiye istihdam doğar. Değerli hocam %2'ye falan gerek yok. 2 milyon kişiye yarın istihdam doğururuz. Ne yaparsak fazla mesainin üzerindeki, yani 50 saatin üzerindeki çalışmaları engellersek. Bu olanak var. Böylece ne olur? İşsizlik bir günde Türkiye'de %2'ye iner. Var mısınız? Varsanız biz varız. Bunu nasıl yaparız biliyor musunuz? Denetimle, teftişle değil. Açın sendikalaşmanın önünü, kaldırın barajları, kaldırın toplu sözleşme grev hakkının önündeki engelleri. TİSK üyesi iş yerlerinde 50 saatten fazla çalışma var mı? Yok. Çünkü fazla mesaisini tıkır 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 ödüyor. Hem de %100 zamla ödüyor. TİSK'in günahı ne? Bakın DİSK temsilcisi olarak söylüyorum. TİSK'in günahı ne? Diğer örgütsüz olan her yer fazla yasa dışı fazla mesai yaptıracak. Örgütlü iş yerlerinde ödenecek. Engelleyelim, bakın tablo bu. Neyle engelleriz? Sendikayla. Şimdi hocam 2 dakika içinde tamamlıyorum. Hani bir söz vardı. Avrupa'nın bilimini, teknolojisini alalım ama kültürünü almayalım. Bizde durum ne? Avrupa'nın esnekliğini alalım ama sendikal haklarını almayalım. Böyle bir ikirciklilik hali olabilir mi? Bunun ötesinde işte zaten var özel istihdam bürolarıyla geçici iş ilişkisi. Ne yapalım? Her yasa dışı uygulamaya kılıf mı uyduralım?
Tamam, borç esaretinde çalışanlar var. Seks işleri var bu ülkede. Yüz binlerce. Ne yapalım? Onlara da mı kılıf uyduralım? Çocuk işçilik var. Ne yapalım? Hadi çocuk işçiliği de kılıf uyduralım. Kayıt dışı çalışmaya da kılıf uyduralım. Bütün ihlal edilen tüm haklara kılıf uyduralım. Nasıl olsa var. Sosyal politika böyle bir şey değildir. Ben bir sosyal politikacı olarak da konuşuyorum. Sosyal politikanın amacı yasa dışı uygulamalara yasal kılıflar uydurmak değildir. Sendikal haklar. Anayasanın 90. maddesi, İLO'nun 87-98 sayılı sözleşmesi. Son slaydım. Türkiye'de sendikalaşabilir nüfus son 25 yılda iki katına çıktı. 7 milyondan 15 milyona çıktı. Toplu sözleşme kapsamındaki nüfus 1,5 milyondu, 700 binden aşağısına indi. Sendikalaşma oranı geniş anlamda Aziz Çelik ve Kuvvet Lordoğlu'nun yöntemiyle söyleyecek olursak %22 idi, %4,5. Bu memlekette %95,5 Harranlı var. Devam edelim. Yeni barajlarımız, hocam biz burada DİSK olarak bu yasaya esastan karşı çıktık ama dinletemedik sözümüzü. Onu da vurgulayayım. Barajın sıfır olmasını istedik. Bakın bugün %4,5, %1 ile 8 sendika baraj altı kaldı. %2 ile toplu sözleşme yapan sendika sayısı 30'a düşecek. %3 iş kolu barajı da 23'e düşecek. Türkiye'de değerli dostlar 4 iş kolun, 6 iş kolunda yetkili sendika kalmayacak. 2 işçiden biri bu barajlar uygulandığında örgütlense bile toplu sözleşme yapamayacak. 8 iş kolunda sendika tekeli olacak. Sendika seçme özgürlüğü olmayacak. Böyle bir yasa yapıldı. Kim için yapıldı? Biz barajı tümüyle karşıladı mı? Binde 0,5'te mesafe kat etmiştik. TOBB istedi. TOBB örgütlü mü iş yerleri değil. Benim muhatabım TOBB değil. Benim muhatabım TİSK. Kavga da etsem, tarihsel olarak uzlaşmaz sınıfsal çatışma da olsa TOBB'u muhatap olarak kabul etmiyorum. Çünkü diyor ki 30'un altındaki iş yerlerinde örgütlenirse işten atacağım, yasa çıkar, çıkıyor. Sendika bolluğu olmasın, yasa çıkıyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. Bu da Toker Hocam'dan bir alıntı. İşveren dergisinde yazdı. Toker Hocam bunu sonra çalışma toplumunda da tekrar etti. Eğer İLO'ya, AB'ye uygun diyorsanız bu barajı kaldıracaksınız. Barajları kaldırmayız. Sosyal şarttaki çekinceyi kaldırmayız. İLO sözleşmelerini uygulamayız. Yargıtay kararlarını uygulamayız. Dinlemeyiz. Ama ondan sonra dünyada var, dünyada var. Böyle bir dünya yok. Peki sonuç ne? Burada çok güzel söyledik. Ne olacak? Biz ne dersek diyelim, çünkü bunun örneklerini yaşadık. Er ya da geç bu karşımıza çıkacak. O halde işçi sendikaları olarak yapmamız gereken yalnızca salonlarda esip gürlemek değil, esas olarak bu daha başlangıç, bunu tartışmak, esas olan mücadeleye devam etmektir. Saygılarımla.
Teşekkür ederiz. Şimdi programımıza göre bir ara vermemiz lazım. Biraz sarkma oldu. Sayın Müsteşar Yardımcım, ne dersiniz?